Selamlar. Bugün size taçların kenarlarında kullandığım dikişi nasıl yaptığımı ve bunu yaparken pratik bir yöntemle hepsini eşit nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Şimdi parmağınızın köşesine şöyle iki tane çizgi çizdim. Bu çizgiler ne işe yarayacak? Şimdi burada kenar dikişi olarak yorgan dikişi dediğimiz bir dikiş kullanıyorum. Bunu da güzel gösteren eşit aralıklarla olabilmesi. Bunu yaparken parmağımı bir öncekine tuttum o çizgiyi. Bir öndeki de yeni yapacağım dikişin yeri. Bu şekilde normalde iğnenizi batırdınız. İpinizi iğnenizin altından çekiyorsunuz. Tekrar her seferinde parmağımı kaydırıyorum. Bakın geçirdim. İpimi iğnemin altından aldım ve çektim. Bir de şöyle anlatayım. İğnenizi batırdınız ya. Çekin, çekin, çekin. Buradaki yaptığımız işlem aslında ne biliyor musunuz? Burada oluşan halkanın içinden iğnemizi geçiriyor olmak. İlk başta alışana kadar böyle çizgilerle yapabilirsiniz. Eşit aralıklarla olsun diye. Yaptıkça eliniz alıştığında da hiç çizgiye gerek kalmadan gayet gözünüzü takip ederek eşit aralıklarla yapabilirsiniz.